Edecektir.
Beni taht naibi yapacak rey eyle de. O yaşıyor mu?
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin kırk altıncı bölümü merakla beklenmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Çoğu izleyici Börü Bey'in yeni bölümde daha önceden esir düşen adamı Gökbörü'yü kurtarıp kurtaramayacağını oldukça merak etmektedirler. Yeni bölümde Gökbörü karakteri kadroya dahil olacaktır ve Gökbörü karakterine başarılı oyuncu Gürkan Çolakar hayat verecektir. Tahminlerimize göre yeni bölümde Börü Bey ve Gökbörü arasında birebir savaş sahnesi yaşanılacaktır. Ayrıca Sayra Hatun Börü Bey'e karşı yeni bölümde önemli hamlelerde bulunacaktır. Bir ya da iki bölüm içinde de Börü Bey'in adamı Gökbörü'yü kurtaracağını düşünmekteyiz. Ayrıca çok yakın zaman içinde de Sayra Hatun ve Börü Bey arasında evlilik yaşanılabilir. Çok yakın zaman içinde de muhtemelen Zengi Devleti tamamen yıkılacaktır. Zengi Devleti yıkıldıktan sonra Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kuracaktır. Önümüzdeki bölümlerde de kadroya İsmet Hatun karakteri dahil edilecektir. İsmet Hatun'un gelişiyle birlikte tahminlerimize göre Selahaddin ve İsmet Hatun arasında siyaseten bir evlilik yaşanacaktır. Ayrıca çok yakın zaman içinde de dizide büyük bir savaş sahnesi yaşanacaktır. Yaşanacak olan savaş sahnesi sonucunda kadrodan önemli vedalar da yaşanılabilir. Prens Amalrik'in yerine de iki ya da üç bölüm içinde kadroya yeni bir karakter dahil olacak ve o karakter Kudüs'ün başına geçecektir diye düşünmekteyiz. Ayrıca Eyyubi Devleti bu sezon içinde tamamen kurulduktan sonra bu sezonun sonlarında da muhtemelen Kudüs fethinin yaşanacağını düşünmekteyiz. Sezon sonlarına doğru da Selahaddin ve Şemsi Hatun'un bir erkek veliahtlarının doğacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda önümüzdeki bölümler hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.